Harbi bana çok soruyorlar. Harp bir silah da olabilir. Evet, on altı Ağustos iki bin on altı tarihinde Ankara Belediye Başkanı FETÖ deprem yaratacak demişti o günlerde. Ama orada şunu söyledim. Maden kuyularınıza sahip olun. Çünkü hidrojen bombasıyla dörtlük bir depremi yedilik deprem yapabilirler. Orada bana şunu söylediler. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi doğal mıydı, HAARP mi yaptı? Depremlerle sıcaklık arasında ilişki var.
Şimdi HAARP teknolojisi var. Ege'de sismik e, gemiler var. Bunlar deprem yaratabilir mi hocam?
Şimdi e, depremi yaratmak için eğer deprem yaratacaksa yedi bin iki yüz derece sıcaklık yukarı doğru çıkarken, yani yeryüzüne doğru çıkarken yerden toprağı kazarsak her otuz üç metrede bir, bir derece artıyor. Yani sekiz derece sıcaklık derseniz yerin sıcaklığı her otuz üç metrede bir derece artıyor.
Hı hı.
Aşağı doğru kazdıkça sürekli sıcaklık artacak. Aşağı doğru kazdıkça sıcaklık artacağına göre kaç kilometre aşağıya ne gönderecekler? Radyoaktif ışınlar diyorlar. Işın nereden?
Evet, manyetik silahlar.
Manyetik nereden geçecek? Manyetik alanın geçeceği bir delik var mı yerde? Yoksa nasıl gönderecekler bunu İyonosferden? İyonosferden nasıl gönderecekler? Yoksa volkanları mı kullanacaklar? Bir yerden bir kanal mı açacak? Bu kanalı açtığı zaman aşağı doğru indiğinde o sıcaklığı nasıl geçecek? Ve fay hatlarını nasıl yok edecek? Bir günde dokuz bin yüz elli üç deprem oluyor. Hangisini HAARP sistemi yaptığının bana belgesini ve bilgisini gönderecekler. Ben fotoğraf istiyorum. Şuradan şu aleti gördüm, buradan radyoaktif ışın gö- gönderdi diyecekler. Bunu demezseler valla ben göremem. Ben inanamam harbe. Harp reklamdır ama bu işi yapıp yapmadığı konusunda belge istiyorum. Harbi bana çok soruyorlar. Tamam, anlıyorum ama harp bir silah da olabilir. Evet, on altı e, Ağustos iki bin on altı tarihinde M T A'ya gittim. Maden Teknik Arama gittim Ankara'da. Enerji Bakanı Müsteşarı Abdülkerim Yörükoğlu çağırmıştı.
Ee, sanıyorum ki Ankara Belediye Başkanı FETÖ deprem yaratacak, yapacak demişti o günlerde. Ben de deprem yok dedim İstanbul'da. O nedenle çağırmışlardı ve bilgi almak açısından çağırmışlardı. Ben de Türkiye'de deprem yok ama İtalya'da bir hafta sonra olabilir demiştim. Ama orada şunu söyledim. Maden kuyularınıza sahip olun. Çünkü hidrojen bombasıyla e, dörtlük bir depremi yedilik deprem yapabilirler.
Hmm.
Eğer dörtlük deprem olursa e, anında, çünkü o kuyulara koydukları bombalarla daha büyük sarsıntı yapabilirler. Buna dikkat edin dedim sadece. Ee, orada bana şunu söylediler. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi doğal mıydı, haarp mi yaptı şeklinde bir cümle söylediler. Ben de dedim ki bu konuda bilgim yok ama uydu görüntülerini alıp bana verirseniz uydu görüntülerinden bu işi çözerim dedim. Uydu görüntülerini e, Avrupa'dan getirttirdiler. E, Sayın Müsteşarım bana da gönderdi. Ben bir yıl inceledikten sonra e, Sayın Müsteşarıma bilgi verdim. Deprem doğaldır. Bununla ilgili bir problem yoktur. Çünkü incelediğimde basınç sistemini oradan buldum zaten. Depremlerle basınç arasındaki ilişkiyi oradan yakaladım ve depremlerle sıcaklık arasındaki ilişkiyi oradan yakaladım. Neden? Depremlerle sıcaklık arasında ilişki var.
Hı hı.
Evet, mevsim normali sıcaklığı İstanbul'un mevsim normali sıcaklığı yirmi yedi derece on yedi Ağustos'ta. yirmi yedi derece sıcaklığı denizde olan bir deprem yaklaşık olarak otuz beş derece bir sıcaklık yayar çıkışta. Öncesinde de yayıyor bu sıcaklığı. Yani yirmi yedi derece sıcaklığı artırıyor. Artırmasının sebebi yerden, kabuktan çıkan sıcaklığın daha fazla olmasından kaynaklıdır. Yani grafiği yükseltiyor. Biz mevsim normalini, İstanbul'un mevsim normalini bir çizgi halinde yaptık. En soğuk gün ortası sekiz derece, en sıcak gün ortası yirmi sekiz derecedir. Arada yirmi derecelik bir fark var. Bu yirmi derecelik farkı ne yaparız? Her gün gözlem yaparız. Kaç derece nereye yükseltti, kaç derece nerede indi? Bu iniş ve çıkışlar depremin olayıdır deriz.
Hocam doksan dokuz depreminde bu fark neydi?
Bunları Şu anda e, meteorolojinin kayıtlarına göre otuz üç derece. Yani İstanbul'un ama gölgede sıcaklığı tabii. Hissedilen sıcaklık daha fazla, kırk dereceye kadar çıkıyor. Yani deprem sıcağı, sıcağı daha sıcak, soğuğu daha soğuk yapar. Neden soğuğu daha soğuk yapar? Çünkü yerden gelen kırk derece bir sıcaklık, eğer yer üstündeki sıcaklık sekiz derece ise fırtına oluşturur. Sıcaklık farkından dolayı fırtına oluşturuyor. Ama e, Ağustos ayında sıcağı daha sıcak yapıyor, deprem sıcağı daha fazla olduğundan sıcağı daha sıcak yapıyor. Çünkü mevsim normali sıcaklığı uzun yıllar araştırmakla bulunur. Bu depremlerin sıcağı da içine giriyor ama yine de bir sıcaklık ortaya çıkıyor. Güneşin sıcağı sabit. Güneşin sıcağı sabit. O zaman aydaki depremi ve sıcaklığı baz olarak alıyoruz orada. Eğer ayda depremler Türkiye dünyadaki gibi depremler değilse o zaman aydaki gün ortası yüz beş derece sıcaklık güneşten gelen sıcaklıktır. Bakın orada depremler etkisi yoktur. E, troposfere. Troposfer hareketsizdir ve stratosfer de hareketsizdir. Çünkü ozon tabakası yoktur. Ozon tabakasının oluşunu ve delikleri kapatan karadaki depremlerin etkisidir. Yedilik depremlerin etkisidir. Altılık depremlerin etkisi değildir. Eğer görsel olarak bunu anlatırsam siz daha iyi anlayacaksınız. Ee, şu anda anlamanız, e, yani halkın da anlaması biraz zor.
Hocam sizi yerinizi ziyaret edeceğim mutlaka zaten.
Çünkü
Orada böyle grafikli belki bir canlı yayın da orada yaparız. Şunu merak ettim. E, doksan dokuz depreminde e, bu fark otuz üç kırk derece aralığına kadar çıktı demiştiniz. Gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı. Peki biz mesela bugünlerde,
yok, gün ortası sıcaklığında bahsediyorum.
tabii tabii gün ortası. Yani bugünlerde böyle bir fark e, oluşursa deprem beklemeli miyiz? Bu mana mı çıkıyor bundan?
Ee, oradaki e, mevsim normali sıcaklığı yirmi yedi idi.
Hı hı.
Şu andaki sıcaklık dokuz diyorum. O dokuz derece sıcaklığı alarak baz olarak alırım.
dokuzu baz aldık hocam.
Ama
Ee, gece ha o zaman
bazı faktörler, Burada bazı faktörler de e, gündeme gelecek. E, o zaman Karadeniz'in e, üzerinde bir bulut kümesi olmayacak. Bir bulut kümesi olursa Afrika sıcakları Türkiye'ye giriyor. O yazdığınız planların hepsi çürüyor.
Çöpe. Ha, tabii.
Çünkü iki bin on altı yılında, iki bin on altı yılında e, Şubat'ın on beş ve on altısında İstanbul'un sıcaklığı yirmi dört dereceye çıktı. Peki niçin orada deprem olmadı diye bir soru sorarlar bana. O zaman ben diyorum ki kuzeyden gelen soğuk havayı keserse bulut kümesi ve Afrika'dan da sıcaklık girerse Türkiye'ye, bu söylediğimiz tez çürür. Yani burada efendim her sıcaklık deprem sıcağıdır anlamına gelmez.
Normal şartlar altında biz bu farka bakacağız.
Bunu, evet, o günün şartında bakıyoruz biz.
Hı hı.
O günün değerlendirmesini yapıyoruz.
Şimdi anladım hocam.